Oh. Oh ne iyi geldi vallahi.
Ay sıcak bana yaramıyor. Masajı yaptırayım, benim işim biter.
Ay İclal. Biz bu bittikten sonra bir de yosun terapisi alalım mı?
Ay hiç o kadar kalamam ben. Eve gideceğim.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya tutturdun evde ev diye. Ay ne yapacaksın evde? Gazete haberlerini mi imzalattıracağım bakıcıya?
Nazan bak, bana bak.
İclal tamam. Bırak. Biliyorsun kendi çalıyor, kendi oynuyor. Nazan, burada bari huzur ver lütfen.
Aa şuleler geldi.
Nazan sakın bak.
İclal, iki hoş beş, tamam.
Aa, merhabalar.
Merhaba.
Ay ne harika bir geceydi değil mi? Bütün gazetelerde Yiğit Bey'in haberi var. O manken kız. Ay ne güzel kızdı o öyle.
Ya değil mi? <laughs>
Siz de mi masaja geldiniz? Baliye mi taşa mı?
Ay biz de öyle bir hamam yapalım dedik bu sefer. Dur dur dur. İşin Allah aşkına doğru söyle. Bütün gazetelerde o kızı bakıcı diye yazmışlar. Aslı astarı var mı? Olacak iş mi canım? Kim çalıştırır öyle bakıcıyı yanında?
Ay sıcak bastı beni vallahi. Vallahi sıcak bastı, ben gidiyorum, masaj falan istemiyorum ben.
Aa, bize mi bozuldu?
Ne münasebet. O da sıcağa çok gelemiyor benim gibi. Ben ona bir bakayım. Nazan sen burada kal.
Tabii tabii kalıyorum ben zaten. Kızlar, siz dedikodu mu istiyorsunuz?
Aç şu telefonu, delireceğim Yiğit. Aç şu telefonu.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha?
Ya herkes kocamla o kızı konuşuyor ya. Çıldıracağım şimdi.
Çıldırmışsın zaten. Şu haline bir bak. Şulelere ne diyeceğimi bilemedim arkandan. Hani bana söz vermiştin? Eskisi gibi olmayacaktın.
Söz verdiysem ermedim herhalde anne ya. Gazetelerde çarşaf çarşaf fotoğraflar, Yiğit'in yanında Nur. Herkes onları konuşuyor. Ben sinirlenmeyeyim, ne yapayım acaba?
Sözünü tut, akıllı davran İclal. Herkesin gözünde mankencilik oynayan, ucuz bir bakıcıyı kıskanan kadın mı olmak istiyorsun? Bunu mu yakıştırıyorsun sen kendine? Kimse iki günde unutulacak gazete haberleri yüzünden abuk subuk düşünmez. Ama senin bu histerik tavırların acaba mı dedirtir.
Anne!
Bağırma bana. Kendine bağır. Ya kızın Fırat'la olduğu gün gibi ortada.
Allah bilir şüphelerim de doğruydu benim. Belki bebeğin babası da Fırat.
Günahları boynuna. Kızın alakasının olduğu insan belli. Sen neden onu kocanın yanına yakıştırıyorsun ha? Bir daha böyle davrandığını görmeyeceğim. Hadi şimdi duşumuza girelim. Sakin sakin gidelim evimize, tamam?
E, tamam ya, haklısın. Belli işte Nur Fırat'la beraber. Ben bunaltmayacağım kocamı. Prim vermeyeceğim dedikodulara.
Allah'ım sen biliyorsun.